Evet, krizin tam olarak ne zaman geleceğini kimse söyleyemese de gelebileceğini söyler. Bir takım öncü göstergeler vardır. Ülkelere göre bu değişir ama örneğin gelişmekte olan Türkiye'de eğer uluslararası piyasaları takip ediyorsanız, gerek Türkiye ekonomisinin öncü göstergeleri olan büyüme, enflasyon, cari açık, işsizlik oranı, yapılan yatırımlar, kapasite kullanım oranı gibi raporları takip ediyorsanız aslında bir takım öncü göstergelerden görebiliyorsunuz. Burada daha çok bilinmeyen tam zamanı aslında. Dolayısıyla siz korumalı bir yatırımcıysanız makroekonomik göstergeleri takip ederek, şirket verilerini takip ederek, çünkü bir takım şirketlerin satışlarından da belli oluyor aslında. Krizin gelebileceğini biraz tahmin edebiliyorsunuz.